Selam, merhaba arkadaşlar. Ben Özel Kural Okullarından matematik öğretmeni Eylem. Bugün onuncu sınıflarda sayma ve olasılık konusuna değineceğiz. onuncu sınıfın ilk ünitesi ve biraz yoruma bağlı olduğu için daha fazla soru çözmemiz gerekiyor. Soru kalıpları farklıdır. Belli bir kalıbı yoktur arkadaşlar. Bu yüzden ne yapmamız gerekiyor? Çok soruyla konuyu biraz daha pekiştirmemiz gerekiyor. Temel sayma kuralları. Hocam temel sayma kuralları diyorsunuz da bu temel sayma kuralları nedir? Temel sayma kuralları arkadaşlar iki şekilde oluşur. Bir toplama yoluyla sayma var, bir de çarpma yoluyla. İlki toplama yoluyla sayma ve benim en sevdiğim sayma şeklidir toplama yoluyla sayma. Çünkü basit, daha basit çarpmaya göre. Evet arkadaşlar, toplama yoluyla sayma derken aklınızda bir şey belirmedi. Evet, farkındayım. Hemen o zaman bir tanım cümlesi yapalım. Tanımdan sonra nasıl örnekler çözeceğimizi gösterelim hemen. Matematiğin olmazsa olmazı biliyorsunuz tanımdır. E, matematiği Türkçeleştirirsek daha iyi anlayabileceğimizi düşünüyorum. Toplama yoluyla saymada A ve B aynı anda gerçekleşmeyen iki ayrık olsun. Yani iki ayrı olayın iki ayrı olayın saymasıdır arkadaşlar. Yani A kesişim B kesinlikle nedir arkadaşlar? Bir boş kümedir. Çünkü iki ayrı olay gerçekleşiyor. Ama A ve B boş olmayacak arkadaşlar kesişimleri. Yani şu şekilde bir kesişim olacak arkadaşlar. Bir birleşim olacak, kesişim yok. S A artı S B. Hocam ne diyorsunuz? İki kümenin birleşiminin eleman sayısı toplama yoluyla saymadır. İki kümenin arkadaşlar hemen iki kümenin birleşiminin eleman sayısı toplama yoluyla saymadır. Evet arkadaşlar, bu tarz sorulardaki anahtar kelimem nedir? Veya'dır arkadaşlar. Hemen veya gördüğümüz noktalar bizim için nedir? Bir toplama yoluyla saymadır. O yüzden ne olur? Toplama yoluyla toplama yoluyla yapılan arkadaşlar seçimde bir eleman seçilir. Ne demek istiyor? Toplama yoluyla yapılan seçimde bir eleman seçilir. Yani birden farklı eleman değil, Aralarından toplu olarak bir tane seçeceğim. Hemen örnek soruya geçeyim. Sizler daha iyi anlarsınız. Toplama yoluyla sayma tanımım iki ayrı olayın saymasıdır. Yani iki farklı olay gerçekleşecek. Bu yüzden kesişimleri benim için nedir? Boş kümedir arkadaşlar. Birleşimleri ise toplamlarına eşittir. İki kümenin birleşmesiyle eleman sayısı toplama yoluyla saymadır. Yani iki kümeyi birleştiriyorsun. Şu şekilde düşünün. Şu A kümesi arkadaşlar, şu da B kümesi olsun. Bunların hiç ortak bir noktası yok. Toplam olabilme ihtimali ne olur? A artı B olur arkadaşlar. Anahtar kelimem veya'dır veya benim sorularda hangi işlemi yapacağımı gösterecektir. Toplama yoluyla yapılan seçimde sadece bir eleman seçilir. Hemen birinci örneğime bakalım arkadaşlar. Bir sınıfta on beş erkek dokuz kız öğrenci bulunmaktadır. Bir başkan veya bir sınıf temsilcisi veya mı diyor, temsilcisi kaç farklı şekilde seçilebilir diyor. Arkadaşlar şimdi on beş erkek ve dokuz tane kız var mı? Evet var. O zaman erkek ve kızlar toplam, erkek ve kız toplam ne yaptı? on beş artı dokuzdan yirmi dört yaptı mı arkadaşlar? yirmi dört tane seçim var değil mi? yirmi dört kişi seçiyor. Bana demiyor ki başkan erkekten olacak ya da işte temsilci erkekten olacak diye bir şey belirlememiş. Bir başkan veya bir temsilci kaç farklı şekilde seçilir? Elbette ki yirmi dört farklı şekilde başkan veya sınıf temsilcisi seçebilirsin. Çünkü sınıf temsilcisi başkanı etkilemiyor, başkan da sınıf temsilcisini etkilemiyor arkadaşlar. Anladığınız gibi bu kadar basit. Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Bakalım ikinci örneğime. Kemal yedi gömlek, beş pantolon ve sekiz tişört arasından bir gömlek veya bir pantolon veya bir tişörtü kaç farklı şekilde seçilir? Arkadaşlar yedi gömleğim var mı? beş tane pantolonum var mı? sekiz tane de tişörtüm var mı? Evet. Toplamda yirmi tane elbisem oldu mu? Bu yirmi elbise içerisinde gömlek seçersem yirmi seçenekten biridir. Pantolon seçersem yirmi seçenekten biridir. Bir tişört seçersem yirmi elbiseden biridir. Yani anlayacağınız sadece gömlek seçse yediden hesaplayabilirsiniz. Evet, yedi gömlek içerisinden bir tane seçilir. Ama yirmi taneyi dizmiş, bana diyor ki gömleğe denk gelme ihtimali nasıldır diyor. Arkadaşlar hepsiyle toplam ve çarpma yoluyla ilgili saymalarımda daha fazla soru çözeceğiz ama bir alt başlıkları görelim istiyorum. Evet arkadaşlar, çarpma yoluyla sayma. Adı üstünde çarparak bulacağız ama hocam ben bu soru tarzını nasıl anlayacağım? Toplamayla çarpmayı nasıl ayırt edeceğim? O yüzden ne yapıyoruz? Hemen bir tanım cümlesi oluşturuyorum arkadaşlar. Tanımımda da şunu söylüyor. İki olay olsun arkadaşlar. Biri A bir olayım olsun, diğeri de A iki olayları olsun. Ard arda gerçekleşecek. Ard arda gerçek, ard arda gerçekleşecek arkadaşlar.
Eğer A bir olayı A farklı yolla, A iki olayı da B farklı yolla seçiliyorsa, yani diyelim ki ben sarı top attım, bir de kırmızı top attım. Sarı toplar altı tanedir. O zaman sarı çekme ihtimalim altıdır. Çünkü ayrı toplar, yani ard arda gerçekleştirecek ihtimallerim. Sonra o sarı topu çektiğimde geri kalan toplarım arasından yine bir seçim yapacağım. Bu yüzden ard arda gerçekleşen bir seçim olacak arkadaşlar. Ard arda gerçekleşecekse ise eğer sonuç nasıl bulunur? A çarpı B benim gerçekleşebilme ihtimalimdir. Ne diyorduk? Temel sayma kurallarında çarpma yoluyla saymada ne yapıyoruz? Olabilecek ihtimalleri çarpıyoruz. Burada arkadaşlar ne olması gerekiyor? A birleşim B'nin muhakkak ki bir ortak noktası olmalı. Yani eşit değil boş kümeye olması gerekiyor. S A'nın n tane ihtimali var. S B'nin M tane ihtimali var. O zaman ne olacak bu iki olayın? Bu iki olayın gerçekleşebilme ihtimali nedir arkadaşlar? N çarpı N'dir arkadaşlar. Peki burada hocam anahtar kelimem var mı? Elbette ki bir anahtar kelimem var arkadaşlar. Anahtar kelime ise nedir? V'dir arkadaşlar. Evet, çarpma yoluyla sayma hocam tanım yaptık ama ben hiçbir şey anlamadım. Ben sadece soru kısmında bir şeylerden anlayabiliyorum diyorsak arkadaşlar. Hemen bununla ilgili de sorularıma geliyorum arkadaşlar. Ne diyor? A kentinden B kentine beş farklı yoldan. Hemen A'dan B'ye, B'den de C'ye mi gidiyor? Evet. A'dan B'ye beş farklı yol. bir, iki, üç, dört ve beş farklı yol oldu. B'den C kentine de üç farklı yolla gidiliyormuş arkadaşlar. Soruda bizden ne istiyor bakalım. Ne diyor bana? A'dan C'ye B'ye uğramak koşuluyla, A'dan C'ye ve B'ye uğramak koşuluyla kaç farklı şekilde gidilebilir? Arkadaşlar A'dan B'ye beş farklı yolla gidecek miyim? Bu ihtimaller diyelim ki böyle geldim. Şu şu yolu deneyebilirim. Ya da şu yolu deneyebilirim. Ya da şu yolu deneyebilirim. Yani bir yoldan toplam üç tane yol gelişiyor mu? Evet. Toplam kaç yolum vardı? beş. O zaman beş çarpı üçten on beş farklı yolla gittik. Arkadaşlar anladık mı? Şunu denedik. Şöyle gelebilirim. Şöyle gelebilirim ve şöyle. üç tane. Şundan şu şekilde gerçekleşebilir. Yani her biri üç farklı yola girebilecek mi? Dediğim gibi ard arda gerçekleşiyor. Yani buraya geldikten sonra ne yapacak? Tekrar başa dönmüyor. Buradan üç farklı yolla denemiş oluyor. Tekrar başa dönmüş olsa o zaman sadece üç tane farklı yol olur. beş artı üçten sekiz diyebiliriz. A'dan C'ye, B'ye uğramak koşuluyla kaç farklı Uğramak koşulu ile kaç farklı şekilde gidip gelinebilir? Hem gideceğiz arkadaşlar hem geleceğiz. Şimdi beş farklı yolu denedim. Bu beş farklı yol üç yola girdi mi? Girdi. Dönüşte tekrar üç yol deneyecek miyim? Evet. Tekrar bir beş yola girecek miyim? Evet. Ne yaptı? yirmi beş çarpı dokuzdan iki yüz, iki yüz yirmi beş farklı yol yapmış oldu arkadaşlar. Bakalım C'yi anladık mı arkadaşlar? Şuradan giriyoruz. Tekrar döndüğünde aynı yolu kullanabiliyorsunuz. A'dan C'ye B'ye uğramak koşulu ile gidişte kullandığı yolları kullanmamak koşulu ile kaç farklı şekilde gidilebilir? Arkadaşlar A'dan C'ye B'ye uğramak koşulum var. O zaman A'dan B'ye beş farklı yolla geldim mi? Tamam. B'den C'ye de üç farklı yolla geldim mi? Buradan bir yol denedim. Dönüşte iki tane yolum kaldı. Buradan beş yoldan bir tanesi elendiğine göre dört farklı yolum kalmıştır. beş kere dört yirmi, yirmi çarpı altıdan da yüz yirmi farklı şekilde gidilecektir arkadaşlar. Soru tarzımız basit bence. Anlayabileceğiniz bir durum. Öyle çok da zorlanabileceğiniz bir soru değil arkadaşlar. Bir futbol takımının yaptığı beş maç galibiyet, mağlubiyet veya beraberlik durumunda kaç farklı şekilde sonuçlanabilir diyor arkadaşlar. Şimdi bir maçın üç farklı durumu var mı? Şimdi beş maçtı. Birinci maç, ikinci maç, üç, dört ve beşinci maçlar arkadaşlar. Hemen maçlar dedim, yazdım. Şimdi bu birinci maç galibiyet, mağlubiyet ve üç beraber şey beraberlikten üç farklı yol geldi mi? Bunda da üç farklı, bunda da üç farklı, bunda da üç farklı, bunda da üç farklı yol oldu mu? O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Bunların çarpımından üçün, üçün beşinci kuvveti şeklinde sonuçlanabilir diyoruz. Çünkü bir maç mağlubiyet geldi, ikinci maç da mağlubiyet gelebilir, galibiyet de gelebilir. O zaman bunların çarpımıdır arkadaşlar. üç farklı mektup dört farklı postaya atılacaktır. Hemen mektuplarımı çiziyorum arkadaşlar. üç tane mektup çizdim. Resmediyorum size. Güzel yetenekli <laughs> resim yeteneğimle. dört farklı posta. Postalarım da şunlar benim postalarım olsun. Bir posta kutusuna en çok bir mektup atılmak şartıyla, yani sadece bir tane atabiliyorsun, bundan bahsediyor. En çok diyor. En çok bir mektup atılabiliyor arkadaşlar. Birinci mektup dört tane postaya geldi mi? Geldi. E bir tanesi elenmiş oldu çünkü bir tanesine en fazla bir tane koyabiliyorum. İkinci mektubun da üç farklı seçeneği oldu mu? Evet, üç farklı seçeneği oldu. Daha sonra buna da artık bir tane koyamıyorum. İki tane kaldı. Bu da ikisinden birine gelecektir. İhtimallerim dört çarpı üç çarpı ikiden yirmi dört farklı ihtimalim olmuş oldu arkadaşlar. Anlaşıldığı gibi basit, dediğim gibi çok da zorlanabileceğiniz, korkabileceğiniz bir durum değil ama çok fazla soru çeşidi olduğu için, yoruma bağlı olduğu için, sınavda da bununla ilgili en az bir tane soru geldiği için ne yapmamız gerekiyor? Bu konuda bol bol soru çözmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Altıncı sorumuza bakalım arkadaşlar. on iki soruluk bir testin her sorusunda bir doğru dört yanlış olan beş seçenek vardır. Buna göre kaç farklı cevap alınabilir? Şimdi arkadaşlar bir soruda, birinci soruda beş farklı ihtimalim var mı? İkinci soruda yine beş farklı. Ta kaçıncı soruya kadar? on ikinci soruda da beş farklı ihtimalim oluştu mu arkadaşlar? Bundan farklı bir ihtimalim yok. O zaman beşin on ikinci kuvveti kadar. on iki çarpı beş yapmıyoruz arkadaşlar. Rica ediyorum. Sorularda cevap anahtarlarında sizi yanıltabilirler. Direkt beş çarpı on ikiden altmış seçeneğini koyarlar ama beş, beş, beş çarpımda on iki tane bu üstte yazılıyor. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, ard arda gelen her üç sorunun cevabı birbirinden farklı olmak koşulu ile diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi birinci soruda arkadaşlar seçeneklerim A, B, C, D ve E mi? Toplam beş tane seçeneğim var mı? Var arkadaşlar. İkinci soruda diyelim ki birincisinde A'yı eledik. Ard arda gelemiyor ya üçü. O zaman A gitti ya, B, C, D, E, A gitmişti. Bunda da B'yi eledim. Kaç tane farklı ihtimalim vardı? dört tane farklı ihtimalim vardı arkadaşlar. Üçüncü soruya geldim. A, B, C, D, E. Şimdi üç tanesi üst üste gelemeyeceği için arkadaşlar ne yapıyorum? Zaten üstten bunlar elendi. üç farklı ihtimalim oluştu mu arkadaşlar? Evet oluştu. Dördüncü soruma geldim arkadaşlar. Şimdi A, B, C, D, E seçeneklerim var mı? Var arkadaşlar. Diğer soruda diyelim ki ben C'yi eledim. üç tane ihtimalden C gitti. Kaç tane ihtimalim kaldı arkadaşlar? Şimdi zaten buradan tekrar A'yı da alabiliyoruz. B ile C gitti. A'yı işaretleyebilirsin çünkü araya sayılar girdi. bir, iki, üç. Yine üç ihtimalim oldu mu arkadaşlar? Bu ta devam edecek on ikinci soruya kadar üç tane ihtimalim olacak. Hepsinin çarpımı ne arkadaşlar? beş çarpı dört. on tanesinde de üç ihtimali olduğu için üçün onuncu kuvveti. Yani yirmi çarpı üçün onuncu kuvveti kadar ihtimalim olmuş oldu. Evet, yüksek bir ihtimal. Arkadaşlar neden üçte takılı kaldık? Çünkü üstte A'yı elemiştik. Artık iki tane araya girdikten sonra A'yı elememe gerek yok. Bu yüzden üç tane ihtimalim oluyor. Çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Benim için bu sorular bir sınav sorusudur. Bence sizler de bu soru tarzına birazcık dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, sorularıma olduğum yerden devam ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda soruların devamını gerçekleştireceğim.